Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan gündeme dair açıklamalarda bulundu. İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırıları ve Hizbullah lideri Hasan Nasrallah'ı öldürmesi değerlendiren Hakan Fidan, görülen o ki savaşın bölgeye yayılması konusunda İsrail'de Netanyahu'da bir arzu var ifadelerini kullandı. Bakan Fidan, New York'taki Türk evinde gündemi değerlendirdi ve soruları yanıtladı. Fidan, bir yıl önce söylediklerinin vuku bulduğunu, bunun böyle olmasını istemediklerini belirterek, yani İsrail durdurulmazsa Gazze'de, Filistin'de bu savaşı başka yerlere taşıyacak diye söylemiştik ifadesini kullandı. İsrail'in Gazze'deki kendince hedeflerine, askeri hedeflerine ulaştıktan sonra şimdi cepheyi Lübnan'a taşıdığını kaydeden Fidan, bu birçok aktör için sürpriz olmadı. Gelecek sene bu operasyonu nereye taşıyacak? Hangi hedefleri yok etmek için bu momentumi kullanacak? Onu da hep beraber göreceğiz. Ama görülen o ki şu anda savaşın bölgeye yayılımı konusunda İsrail'de Netanyahu ve ekibi içinde ciddi bir arzu var. Bunu ilerletmeye çalışıyorlar diye konuştu. Fidan, Amerika ve uluslararası toplumun bu konudaki sessizliğinin de ürkütücü bir duruma geldiğini dile getirerek İsrail'in Hizbullah'a yönelik son 2 haftada düzenlediği saldırılara istihbarata dayalı olarak uzun zamandır hazırlık yaptığına dikkat çekti. Nasrallah bölgenin önemli figürüydü. Lübnan için önemli bir figürdü. Onun yokluğunun bıraktığı boşluğun zor doldurulacağını ben açıkçası düşünüyorum. Hem Hizbullah için hem İran için Nasrallah'ın ölümü büyük bir kayıp oldu. Kendisiyle savaş başladıktan 10 gün sonra Lübnan'da görüşmüştük. Çok zor şartlar altında, gerçekten zor şartlar altında bir görüşme imkanımız oldu ifadelerini kullanan Fidan, görüşmeler sonrası Hizbullah'ın var gücüyle bir savaş içine girmeyeceğini öngördüğünü aktardı. Bakan Fidan, Amerikan siyasetinde Siyonizmin kök saldığını vurgulayarak, Amerikan devletinin bütün gücünün İsrail'in aklına hizmet eden bir yapıya dönüşmüş olması burada artık rahatsızlık veren bir konu olmaktan çıkmış, hayatın kabul edilen bir gerçeği haline dönüşmüş. Bu da tabii ki aklı başında Amerikalıları inanılmaz şekilde rahatsız ediyor. Yani buna olan itirazlarını belli devlet adamları ve siyasetçiler sistem içinde kalarak dillendiremiyorlar bile. Böyle bir çaresizlik içerisindeler. Bu çaresizlik sarmalı, dediğim gibi bu düzenin bir duvara vurana kadar devam edeceğini öngörüyorum. Maalesef ama gidişat iyi değil. Onlar için hele hele hiç iyi değil dedi.